Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yaprak tuzlamayı öğreneceğiz inşallah. Tenceremiz, yaprağımız, tuzumuz, bir de kaynar suyumuz var. Şimdi yaprağımızı tenceremizin içine koyuyoruz. Çok basit. Tuzumuzu da koyuyoruz. Kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Bizim yaprağımız susuz olacak ama herkesin bildiği gibi sulu bir yaprak olmayacak. Şimdi bunu karıştıralım. Bunun ağzını kapatıyoruz. Bir gece bu suyun içinde bekliyor. Sıcak suyun içinde bir gece bu bekleyecek. Yarın yaprağımızı kavanoza koyacağız. Şimdi arkadaşlar dün geceden ıslattığımız yaprağımız burada. Tuzlu suda bıraktığımız yaprağımız. Şimdi bunu böyle alıyoruz, sıkıyoruz. Burayı seriyoruz. Şöyle açalım ki arasına tuz koyacağız. Şöyle. Tuzumuzu alıyoruz. Her tarafına yayıyoruz böyle. Çok tuzlu olmasına gerek yok. Tuz, çok aşırı tuzlu da yaprak eriyebiliyor. Şimdi tekrar sıkalım. Çünkü bizim yaprağımız susuz olacak. Şöyle koyalım kavanozumuza. Hem sağlıklı.
Devam edelim. Tekrar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar en son olarak az bir miktar tuzumuzu koyuyoruz. Yaprağımızın üzerine poşetle kapatıyoruz hava almasın diye. Tabii bildiğiniz üzere hava alırsa kötü olur. Ne yaparsanız yapın. Sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip kapağımızı kapatıyoruz. Ben bu yaprağı böyle yaptım, denedim ve iki yıl boyunca hiçbir şey olmadı. Yedim, bitti. Yeniden yapmaya karar verdim. Sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bu şekilde yaprağımızı koyuyoruz. Kavanoz hem de sağlıklı bir şekilde tüketin. Hayırlı günler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere inşallah.